Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bir saat içerisinde altmış üç abone olduk ve daha fazlası olduk arkadaşlar. Size gerçekten çok teşekkür ederim. Bu arada şöyle isimleri göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada şunu da hatırlatayım. üç gün içerisinde yüz abone olursam ya saçlarımı kel olan gibi yapıyordum. Unutmayın arkadaşlar. Şöyle hadi kazanı belli edeyim ve hak edene çıksın arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar koronavirüs diye birisine çıktı. Tuh. Yani arkadaşlar koronavirüs diye birisine çıktı. Bu koronavirüs cevap vermezse Ertan Canıpek diye birisine gelecek. Gerçekten hayırlı olsun yani, ne diyeyim. Evet arkadaşlar, yani bir daha çekilişin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sefer yirmi lira yirmi lira. Bu sefer yine yirmi lira olur yani arkadaşlar. Biz de para sıçmıyoruz ama olsun yani, yirmi lira olsun. Bu arada arkadaşlar ne diyecektim unuttum ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.